Selam arkadaşlar, bugün sizinle beraber Barley ile yüksüz şekilde birinci olmaya çalışacağım tek hesaplaşmada. Arkadaşlar üzgünüm ki kaç günlerdir video çekemiyorum. Çok müsait olamıyorum arkadaşlar video çekmek için. Ve bugün müsaittim ve ufacık bir video çekeceğiz. Arkadaşlar şimdi giriyoruz arkadaşlar tek hesaplaşmaya. Barley'imizle ve arkadaşlar yenileceğiz mi yeneceğiz mi bilmiyorum arkadaşlar. Hop. Abi. Abi bu arada pusmak yok. Bir şu anda. Aa. Yüksüz arkadaşlar, bu şekilde yüksüz oynayacağım. Öf ya. Yüklerim. Öf, gelme abi. Abicim bak gelme gelme. Ne yaptım lan ben sana? Ya ben sana ne yaptım ya? Alayım mı? Hadi be. Keşke olsaydı. Arkadaşlar birinci olmaya çalışacağız. <laughs> Hadi bakayım. Birinci olacağız oğlum, birinci. Birinci olacağım yani, benim de şartım. Hop. Hop. Abi. Uy. Oğlum Emz abi kızdı arkadaşlar sanırım bizi. Oha! Abi oradaydı. Ya üf ya. Olmaz abi, biz birinciliği nasıl alacağız ya? Alamayız ya Barley. Deme Barley deme. Bakın burada kutu hiç açamıyorum. Yeni sezonda açacağım. Bir de bonus bir kutu falan biriktirmeye çalışacağım. Oğlum neredesiniz? Aha, aha abi. Abi gelme. Ya gelme gelme. Ne yaptım ben sana? Gelme. Gelme. Arkadaşlar biz sanırım bir şey yapacağız. Kostüm değiştirmemiz için. <laughs> Sanki kostümün ne faydası olacak desenize. Ama ne yapalım işte. Abi nerede o? Aa girdi, aha girdi. Bu benle geliyor. Abi şimdi yürü abi.
Bir tane daha Tik abimiz varmış abi. Arkadaşlar şu anda iki tane süper, biri Ender ve şimdi Süper Ender vardı diyecektim ki. Ne gitti abi. Hadi çıkıyoruz. Hadi bak. Hadi bakayım. Hadi hadi. Hadi hadi. Lan yürü git. Abi bu bana takıldı. Bu. Abi bu. Lan bir bırak beni. Aa. Aa. Abi. Hadi ya. Siz ikiniz birbirinize girseniz ne olur abi. Abi deniyoruz, deniyoruz, deniyoruz. Of. Nerede abi? Oo. Bak. Hop. Ne oldu lan? Abi o nerede? Abi ya birinci olmak zor mu ya? Pusacağım abi. Pusacağım. Pussak da aynı ki. Pussak da aynı bulurlar oğlum. Denemem. Abi dur. Bir delirtelim abi biz bir 8 bit. Bir 8 bit abi delirtelim abi. Abi geldi mi? Hiç bilmiyorum yani. Şu an peşimde bile olabilir. Korkuyorum o yüzden öbür taraftan yanaşıyorum. Şimdi abi çıkacağız. Çıkacağız.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Abi neredesiniz? Burada mısın? Yok abi. Aa ortalıktalar. Bütün herkes ama her... Nerede? Hayırdır, hayırdır. Aa, o alıyoruz. Hadi be. Neredeler lan? Abi daha ya. Abi delirdim artık ya. Aha.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Aha sen oradasın. Aa bu bana geliyor. Aha bu ben. Oha ama artık yani. Bir yana gidiyoruz. Abi yeter.
Hashtag I'm so gonna win
Kurtulacağım. Abi ben buradan kurtulacağım. Abi ya delireceğim.
Abi delireceğim artık. Yeter. Ben abi bu videoda bunu başarılı olarak direkt çıkaracağım abi. Hadi lan. Boş abi. Yürü, bırak şunu. <laughs> Allah beni gördü. Bırak beni. Abi dur. Bekle. Arkadaşlar bari de size bir şaşırtmaca göstereyim. Bakın şimdi. Bak. Beni o pusuda sancak. Orada sancak. Çok ilerledim. Ay herkes birbirini yiyor. Ay birinci olmam imkansız. Var ya ikinci olsam. Bak neredesin? Çıktı mı? Abi çıktı mı? Çıktı mı? Sıkıştım. Arkadaşlar sıkıştım. Arkadaşlar çıktım. Çıktı mı hiç bilmiyorum. Neredesiniz? Ah çıkmış sanırım. Hadi lan bir savaş falan olsun. Ne tam şurada oluyorsa bir de buraya giriyorlar. Oo, oo. Gel abicim. Oo. Abi beni gördü demek ya. O beni gördü demek ya. O beni gördü. Lan bir bırakın. Abi. İmkansız ya. Abi imkansız ya. Abi bir kere daha deneyeceğim. Hatta iki kere daha deneyeceğim ha. Abi ya bu ne ya? Sabahtan beri uğraşıyorum ya. Bir şey de olmuyor abi. Abi nerede o? Vurdum ve aldım. Yürü, yürü abi. Kaç bu adam biz. Bir acayip sinir oldu abi, yürü, yürü. Yürü Barley adam yürü.
Herkes birbirini indiriyor. Mesela bu. Aa, abi ben burada bir gideyim. Bana görmemiyor. Aa, görmüş olacak arkadaşlar. Abo. Evet. Ya arkadaşlar birinci denemede gitti. Ya abi anlamıyorum ya. Nasıl bu kadar zor oluyor anlamadım ya. Arkadaşlar denemeyeceğim, bitti. Başarısız. Bak lan. Arkadaşlar bu 80 elmasa düşmüş bu arada. Hemen alacaksınız zaten. Tam bana göre var ya. Bu 80 alsan aslında. Ya oğlum 80 olarak bu mu güzel? Bu mu güzel? Bu güzelse bir yazın. Bu güzelse iki yazın. Ama ben bu diyorum ya. Burada yılbaşı, yeni yıl kostüm seti geldi. Abi başka neler geldi biliyor musunuz? Başka ne geldi? Grom geldi arkadaşlar. Bir Grom'u deneyelim. Neredesin Grom abi? Denemiştim, biliyorum nasıl olduğunu. Ama bir deneyeceğim. Arkadaşlar bu arada videomuzun sonuna geldik. Bir tek Grom'u deneyeceğim. Ondan sonra bitireceğim. Abi başarısızmış demek ki. Bakın şimdi. Ay bunun ultisi adamları bir de yener. Hem de ultisi yani çoğaldıkça çoğalıyor ve ulti bitmek bilmiyor yani abi. Bitti abiciğim. Bak ikide de oluyor. Direkt de oluyor. Bir kere vur doluyor abi. Buna vur. Neyse arkadaşlar görüşmek... Durun bir dakika. Neyse arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Kanala abone olup like atmayı kesinlikle ama kesinlikle unutmayın.